Evet arkadaşlar, Habibi Neccar Camii. Amek Ovası'nda milattan önce sekiz bin yıllarına ait yerleşim izlerine tespitte bulunmuşsa da Antakya'da şehir milattan önce üç yüz yılında İskender'in komutanlarından Seleukos tarafından babası Antoniki adına kurulmuştur. Milattan önce altmış dört yıllarından itibaren Romalıların hakimiyetine girmiş. Hazreti İsa'nın diyor elçilerinin yalanlanması ve Habibi Neccar'ın diyor şehit olması üzerine Allah'ın meleği Cebrail'in güçlü bir haykırışı ile Romalılar yok olarak hükümdarlıklarını kaybetmişlerdir. Cenab-ı Allah ayetinde şöyle söylemiş. Biz ondan sonra onun milletini helak etmek için üzerlerine gökten bir ordu indirdik ve indirecek de indirmeyecek de değildik. Onları helak eden korkunç bir sesten başka bir şey değildir. Birbirinden birdenbire sürüverdiler diyor. Antakya milattan sonra altı yüz otuz altı yılında Hazreti Ömer'in komutanlığında Ebu Ubeyde Cebrah, Cerrah tarafından fetholunarak İslam topraklarına katılmışlar arkadaşlar. Habibi Neccar Camii bin iki yüz altmış sekiz yılında Memlük Sultanı Baybars Habibi Neccar Camii'ni yeniden yaptırmıştır. Medrese duvarlarında bulunan taş üzerlerinde kitabeler, el yazmaları bulunur. Sultan Baybars'ın unvanıdır. bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında cami yeniden tamir olunmuştur. bin sekiz yüz elli üçte cami şadırvanı yapılmıştır. bin sekiz yüz elli yedide Habibi Neccar Türbesi yeniden onarılmıştır. Yani altı yüz otuz altı yılında bu caminin yapıldığı söyleniyor. Ee, Anadolu'daki ilk cami olaraktan da adı geçiyor arkadaşlar. Bayağı eski bir cami. Evet. Tabii restorasyonlara uğramış. Bayağı bir restore edilmiş. Evet. İki tane büyük, bir tane, pardon iki tane küçük, bir tane büyük kubbesi var arkadaşlar. Evet. Hutbe, minder, minber, mihrap. Güzel yapılmış, çok kalın duvarları var. Evet.
Girişte yazıyordu ya.
Habibi Neccar Camii'nin dış taraftan görünüşü. Evet, burada bir sütun var. Büyük ihtimalle Romalılardan kalma olabilir. İç avlu, dış avlu, avlu olaraktan iki avludan oluşmaktadır.